Önümüzdeki sene finansal konularda tüm dünyayı bekleyen bazı zorlanmalar var. Dediğim gibi biz burada döngülerle çalışıyoruz. Şöyle söyleyeyim, 2004, 2005 ve 2009-2010 yılları arasındaki döngüler gibi aslında biz de böyle bir döngü içerisine girdik. 2025 ve 2030'lu yıllara kadar artık mesela piyasalarda bir boğa piyasası görmekten ziyade biraz daha ayı piyasasına doğru gidilen bir süreç olacak. Yani satışların geleceği, çok yüksek kar marjlarının artık karşılanmayacağı, biraz da artan işsizlik ve alım gücündeki sıkıntılar nedeniyle biraz daha zorlanacağımız bir sürece doğru gidiyoruz. Bence mesela 2027 ve 2028'lerde hani emlak fiyatlarında çok ciddi anlamda sıkıntı ve problemlerle karşılaşacağız gibi görünüyor.
Çok mu artacak yoksa düşecek mi yani?
Şimdi Türkiye'de her zaman artacak.
Hı hı.
Türkiye'de artar ama tüm dünya genelinde aslında bence düşme potansiyeli çok yüksek.
O! Çünkü satış olmayacak.
Evet.
Hı hı. Satış olmayacak tabii.
Evet.